Merhaba arkadaşlar, Migros Market'teyim ve yine koli açılımına denk geldim. Şöyle koliler açılıyor. Bakın içerisinde neler çıkacak. Beraber bakalım. Şöyle kalanşolar yerleştiriliyor. Açılanlardan bakalım. otuz dokuz doksan demiştiniz ama otuz dokuz doksana şu kalanşoların güzelliğine bakar mısınız? Çok güzeller arkadaşlar. Şöyle göstereyim. otuz dokuz doksan büyük boy. Harika. Güller ne kadardı?
Güller de otuz dokuz doksan.
Güller de otuz dokuz doksan. Minyatür güller. Ay çok güzeller. Kalanşolar harika arkadaşlar. Şunlara bakar mısınız? Ve bir kısmı yerleştiriliyor. Bir kısmı da kolilerden açılıyor. Hepsini size şimdi paylaşacağım. Ama şunların güzelliklerine hayran kaldım. Bakar mısınız? Çiçek şöleni gibi. Çok severim kalanşoları. Biliyorsunuz balkon, balkonumda da bolca alıyorum. Ee, bolca bakıyorum. Geçenlerde yüzde yirmi beş indirim varken bu kalanşolar denk gelmedi. Eğer kalanşolar gelmiş olsaydı mutlaka alacaktım. Ama o indirime şu an kalanşolar yeni geliyor arkadaşlar ve indirimsiz maalesef fiyatları. Şöyle diğer kolileri tek tek açılmasını bekliyoruz. Şu güzellikleri size göstereyim. Bakın her renk var. Katmerli, bu tomurcuklu, muhteşem kalanşolar. Yine de dayanamayıp alacağım arkadaşlar. Şu, şu harika fuşya olandan alacağım. Bakar mısınız? Şundan bir tane var benden, bir tane daha olsun. Şöyle diğer güzellikleri göstereyim. Arka tarafta yer, yerleştirilenler var. Şu şekilde. Buraya kauçuk mu yerleştirdiniz? Şimdiki ha, kauçuklar doksan dokuz liraydı. doksan. Nerede yazar? Ha şu. Ha şurada. Pardon. Pardon arkadaşlar, şöyle göstereyim. doksan dokuz lira şimdi yerleştirildi. Bakın daha üst kısımları kızıl. Şurada Benjaminler gelmiş. Şöyle bakalım. Heh, Türk kuşkonmaz geldi arkadaşlar. Paketlerden iniyor. Bunun fiyatını hatırlıyor musunuz?
Onun fiyatı yetmiş beş lira.
yetmiş beş liraymış arkadaşlar. Türk kuşkonmaz. Şu kolyeye birlikte bakalım. Barış çiçeğe bakın. Harika görünüyor. Bunun fiyatını hatırlıyor musun? Bakın kolyenin birinden barış çiçeği çıktı. altmış dört doksan fiyatı. Harika görünüyor arkadaşlar. Diğer kolileri de birlikte bakacağız. Şu an açılıyor. Şu tül kuşkonmazı da size göstereyim. Bakın.
Şöyle çok güzeller. Harika görünüyor. Özellikle yeni e, kargodan geldiğinde, yani paketler yeni açıldığında gerçekten çok sağlıklı oluyorlar. Bu şekilde canlı. Şimdi bir koli daha. Aa, Starliçe gelmiş arkadaşlar, cennet kuşu çiçeği.
Evet.
Bakın. Muhteşem görünüyor. Starliçe. Harika görünüyor gerçekten. Şu çiçekler imitasyon oluyor arkadaşlar. Çünkü bunlar belirli boya. Şöyle size göstermek istiyorum. Bunlar belirli boya geldikten sonra çiçek açıyor ama çok e, bunun için büyümesi gerekiyor.
Şu anda üstteki yapay.
Şöyle altı yedi yıldan sonra çiçek açıyor. Şu an yapay çiçekler. Bakın burada.
Yuka. Yüce.
Ha, yuka, evet. Şöyle yuka var arkadaşlar. Bakın bonsai şeklinde mini, fiyatını biliyor musunuz? Yok, sonra bakarız. Sonra bakarız. Ben sizi bölmeyeyim. <laughs>
Şey var. Taşı kılıcı var.
Ha, paşa, hemen bakalım. Ay evet, sansevieria arkadaşlar, paşa kılıcı. Hem de verigata, bakar mısınız sarı verigata çeşitlerine. Ay bir tanesine bakmak istiyorum. Muhteşem. Alabilirsem bir saniye, çok ağır. Şöyle şu şekilde. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bunların fiyatını biliyor musunuz?
Arkadaşlar altmış beş lira öyle bir şey.
Sonra mı bakalım?
Tam yakın ama.
altmış beş lira civarındaymış. Arkadaşlar bunların hepsini bilgisayardan şimdi teyit edip bize bilgi verecek. Ama gerçekten çok güzel görünüyor.
Bu indirimde Ficus Nataji.
Şu Benjamin. Ha, e, ne kadar indirimde dedim.
Evet. otuz dokuz doksan.
Ciddi olamazsınız arkadaşlar. Aa, dev gibi. otuz dokuz doksana indirimdeymiş.
Ficus Nataji bu şey ne şey belki de.
Muhtemelen haftanın çiçeği olacaktır muhtemelen bu. otuz dokuz doksan.
Evet.
Çünkü yani yüz lira civarında her seferinde.
Aynen. doksan lira normalde fiyat.
yüz lira. Ha, doksan liralık.
Ficus Nataji bu.
Arkadaşlar Ficus Nataji şöyle göstereyim size. Bu. Bakar mısınız? Bu şu an otuz dokuz doksan.
Evet.
İndirimli olarak gelen bu güzellikmiş. Ama çok güzel. Fiyatı da çok uygun. Bir tanesini ben alayım. Tabii karamelle bakabilirsem salonumda bakmaya çalışayım.
Tabii ki şey de var.
Ama çok güzel. Ve otuz dokuz doksana bunu bulamazsınız. Muhteşem. Şöyle bakın.
Telgraf var.
Hı.
Yani gerçek telgraf değil de.
Hemen. Evet, pembe telgraf çiçeği var. Ay her yer koli arkadaşlar. Çok fazla koli var. Şöyle göstereyim size. Bakın pembe telgraf çiçeği. Şunun içerisinde yine aynı aynısı var herhalde.
Aynen. Ha.
Ha tamam.
Natasha.
Yine Natasha e, indirimde olan arkadaşlar. Pembe telgraf var. Burada koliler var. Şöyle size şuradan Göstereyim. Bakar mısınız? Şöyle tamamıyla her yer çiçek dolu. Bakın bir sürü koliler, bir sürü çiçekler. Şu güzellikten alacağım. Şöyle göstereyim. Burada çok güzel Sansevieria paşa kılıcı var. Muhteşem görünüyor. Şurada cennet kuşu çiçeği. Burada barış çiçeği. Burası boydan boya, boydan boya. Bakın kalanşolar var. Burada yuka bitkisi var. Ay şu kalanşolara bakar mısınız? Harika. Başka arkadaşlar Benjaminler yüz on dokuz lira. Antoryum var. Ee, yüz on dokuz lira. Geçen hafta yüzde yirmi beş indirimdeydi biliyorsunuz. Ben size paylaştım. Şu an indirim yok. Şu an hiçbirinde indirim yok. Sadece o gösterdiğim kolidekinde var arkadaşlar. Şöyle Difenbahyalar altmış dört lira. Bunların hepsi indirimdeydi geçen hafta. Şöyle size göstereyim. Bakar mısınız şu güzelliklere? Her taraf çiçek arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın. Muhteşem bir çiçek şölenine dönüşmüş. Gerçekten çok güzeller. Ama şu kalanşolardan gözümü alamıyorum. Arkadaşlar ihtiyacınız olanlar varsa Migros marketlere uğrayın lütfen. Bu güzellikleri şöyle göstereyim. Biraz kalabalık, bu nedenle şöyle çok detaylı göstermeyeceğim. Bu güzellikleri sizinle paylaşmam yeterli. O nedir? Zeze bitkisi.
Evet, Zamya.
Arkadaşlar bir de Zambiya zeze bitkisi geldi. Bakar mısınız?
yüz yirmi dokuz doksan.
yüz yirmi dokuz doksan. Her zaman zezeler pahalıydı arkadaşlar. Bu zambiyalar ama gerçekten çok güzel bitkiler. yüz yirmi dokuz doksan. Geçen güzel bir indirim uygulandı. Bakın şimdi bir kasa geldi. Bu güzellikleri size göstereyim. Şöyle muhteşem bir çiçek şöleni. Hangi birine bakacağımı şaşırdım. Şu şekilde de tekrar ediyorum. Şunlara da beraber bakalım. Başka açılanlar neler var? Şu güzellikler. Yine aynısından otuz dokuz doksan arkadaşlar. Bunun aynısından da burada var. Yine pembe telgraf çiçeğini gösterdim. <laughs> Ay çiçek şöleni var. Migros'ta gerçekten bakın. Şöyle bunların da formu çok güzel. Pembe telgraf çiçeği arkadaşlar. Bunlar sulamaya karşı çok hassas. Bunlar da sulama yaparken yapraklarına değdirmemeniz lazım. Ben balkonumda büyütüyorum. Ara ara balkon vloglarını da paylaşıyorum. Bugünkü paylaşacaklarım bu kadar arkadaşlar. Kutuların diğerlerinde açılmayanlarda da aynaları varmış. Şu an gördüklerinizin devamı varmış. Şöyle yerden alarak bugünkü paylaşacaklarım bu kadar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın. Şu.